Selamlar. Altcoin fırtınası, boğası devam ediyor. Bu yükselişte de Binance'te takılanlar B N B'nin de e, muhteşem yükselişini görmüşlerdir. sekiz Şubat'ta Bitcoin paritesinde e, on altılarda on altı civarında olan B N B e, sadece iki günde neredeyse ikiye katladı Bitcoin bazında ve fiyatı da kırk dolarlardan e, yüz kırk dolarlara kadar çıktı. elli dolarlardan yüz kırk dolarlara kadar çıktı. E, B N B zaten Binance'te takılanların kullanılarak avantaja geçtiği bir coin. E, tabii Binance, Binance'in resmi coin'i, Binance'in hissesi gibi düşünebiliriz. Bu yükseldikçe aslında Binance yükseliyor. Binance yükseldikçe B N B yükseliyor. Ne avantajları var? Yani, e, farklı farklı sekiz dokuz özelliği var. Binance'in sitesinde görebilirsiniz. Ama en çok bilinen, en çok kullanılan trade işlemlerini, e, Binance'de trade ederken B N B kullanırsan çok daha avantajlı oluyor trade ücreti. E, bu zaten en büyük avantajı. Binance'de trade sayıları, kullanıcı sayıları ne kadar artarsa aslında insanlar da B N B o kadar kullanıyor ve elinde B N B bulundurmak zorunda kalıyor. E, Binance hesaplarını aktaranlar ki yerel borsalardan aktarma yüzdesi de çok fazla. B N B alıyorlar. E, onun dışında B N, e, B N B'nin bir avantajı da burn ediyorlar. Yani ellerindeki coin sayısını her daim azaltıyorlar. Yani bir şişme olmuyor o açıdan. Ve her burn işleminden sonra da e, senin elindeki coin değerleniyor tabii ki. Hatta on dördüncü burn işlemini yaptılar. Son yaptıkları da yakın tarihte yaptılar bu arada. yüz altmış milyon dolarlık B N B yaktı adamlar. Gayet güzel. Onun dışında destekledikleri coinlerle, e, projeleri var. E, uyduruyorum. X coin elinde bulunduruyorsun. B N B'de bulundurunca işte, e, faiz alıyorsun. Kısmen öyle diyeyim. Faiz alabiliyorsun. Ki bu projelerin sayısı da çok çoğalıyor. En son Cake, Cake Coin vardı. Gayet başarılı geçti onlar da. Ee, özellikle temel olarak işte stake falan yapılıyor. Temel olarak B N B bence e, altcoin ve kripto da boğa sezonu devam ettikçe temel olarak avantajlı bence. Teknik olarak bakarsak da şu an dakikalık grafik var. E, şu evrede muhteşem bir yükseliş yaşadı. Hatta şunu şöyle bir beş dakikalık yapayım daha net görelim. E, muhteşem bir yükseliş yaşadı ve yükselişi yaşadıktan sonra da e, Şurada zirveyi gördü otuz iki civarlarında. Ee, şimdi tabii bir düşüş trendinde inceden. Şöyle bir düşüş trendinde. Ve altta da dikkat ettiyseniz genelde düşüş trendinde e, aynı noktalarda, aynı seviyelerde takılıyor. Hatta şuraya bir çizgi de çekelim. Gördüğünüz gibi genel olarak e, Bitcoin seviyesinde yirmi beş civarlarında, sıfır sıfır yirmi beş civarlarında takılıyor. Şimdi benim burada dikkat etmek istediğim şey, burada bir bayrak formasyonu zaten birazcık oluşmuş kısa vade için. Şöyle göstereyim. Ve bayrak formasyonunda da beklenilen aslında e, yukarı kırması ihtimalin daha yüksek olduğu ve bir bayrak boyu daha gideceği gösterilir. E buna da bakınca e, iki kattan hesaplayınca sıfır ellilere kadar geliyor. Ya da negatif düşünürsek de e, on üç eklersek bunun sonuna otuz sekizlere gideceği anlamına gelir. Ben ama şuna dikkat et, şu dikkatimi çekti. Şöyle bir birazcık daha orta vadeye bakarsak şuradaki en son Bitcoin bazındaki zirvesi yine tam otuz iki ve yine tam oradan geri dönmüş. Ve burada bir kısmen e, sahte bir çanak da var diyebiliriz. Şimdi B N B teknik olarak iyi olduğundan bahsetmiştik. Burada da bir e, üçgen de oluştuğundan bahsettik. E, şimdi bu genel altcoin piyasasında şöyle bir temizleyelim burayı komple. E, şöyle birazcık daha net çizelim çizgilerimizi, pardon. Altcoin boğası bir süre daha devam edecek gibi duruyor ve bence çöküşü de feci olacak. Onu da söyleyeyim ama devam ettiği müddetçe de kazancı gerçekten e, insanlar kazanıyor. E, şimdi Bitcoin baskılamadığı müddetçe, yani Bitcoin dominansını arttırabiliyor. Özellikle şu elli bin dolarları geçerse ani bir dominans artışı olduğunda altcoin'lerde bir düşme yaşanıyor. Ancak bu yaşanmazsa bence burayı kırdıktan sonra, hatta şu Fibo'dan da birazcık yardım alalım. Şöyle tam düştü. Tam şuradan dönmüş bakın. Tam da Fibo altmış bir seviyesine denk geldi bakın. Güzel işleyen bir Fibo var diyebiliriz burada. Gördüğünüz gibi şu çizgilerdeki yoğunlaşma kendini belli etmiş. Şimdi alt, e, Bitcoin'den baskı yemezse bence burada bir yukarı kırma ihtimali mevcut.
Ve şu e, yirmi sekiz civarlarını da geçerse sonraki hedefi tabii ki de eski zirvesi olur. Ve bu eski zirveyi de geçerse, ki bunlar e, öyle kolay ihtimaller de değil ama geçerse bence o çanak boyundan bahsetmiştik ya, onun kadar katlar. E, bu da e, B N B'nin iki yüz dolarları geçeceği anlamına gelir. Bu bir ihtimal. Tabii ki de burada Bitcoin'in de aynı paralelde elli bin dolarları geçerse o zaman iki yüz elli dolarlara kadar görebilir. Tabii bunlar hep iyi senaryolar. Birazcık da kötü senaryodan bahsedersek bu alta kırarsa bunu Bitcoin de baskılayabilir. Bu alta kırarsa bence şu evrelere de düşme ihtimali var. Ama bence şu seviyeye e, çok büyük bir ayı sezonu olmadığı müddetçe artık şuralara ineceğini çok düşünmüyorum. Yani şu on dokuz seviyelerinden aşağı ineceğini düşünmüyorum. Ee, şunun aşağısına inerse artık stopları çalıştırmak lazım. Hatta belki şuralardan da, ama ben e, B N B'nin temel olarak da güveniyorum. O yüzden yatırım tavsiyesi değildir tabii ama iki yüz dolarları geçme ihtimallerinin de yükseliş durumlarında e, hesaba katılması gerektiğini düşünüyorum. E, teşekkürler.